Arkadaşlar e, biz bugün bir çılgınlık yapıp teleferiklere binmeye geldik.
Nereden bulduk buraya ya?
Hayatım bu güvenli değil mi?
Ne bileyim. <laughs> Gideceğiz.
Ama şu an hiç güven vermedin <laughs> sen bana.
Gideceğiz. Bakalım. İnşallah. Güvenlidir canım. Herkes biniyor.
Park edecek yer yok. Yani bir sürü Arap var.
Klasik Sapanca.
Sapanca'da olduğumuzu Sapanca'da izlemeden belli ettik. Mertcan Bey gergin misiniz?
Hayır değilim. Park yere bakıyorum.
Mertcan Bey yalan söylemeyin.
Değilim.
Yalan söylüyor. Trafikteyken, araba kullanırken her zaman gergin. Yalan söylüyor.
Parkın yanına bıraksam ne olur ki yani? En fazla ne olabilir?
Bak sonra da işte böyle küçük minik illegal şeyler düşünüyor. Şunun yanına bıraksam ne olur ki dörtlü yakarım.
Hadi bakalım.
Heyecanlı mısın? Bir saniye, durum güncellemesi.
Aa, hayır.
<clears throat> Heyecanlı mısın?
Hayır.
Heyecanlısındır değil misin?
Hayır.
Hiç mi?
Hayır. En fazla ölürüz. Ne olacak yani? Düşer. Lan Allah ne verdiyse.
Bir şey diyeceğim. Ee, öğrenci belgenizle gelirseniz şey, indirim yapıyorlarmış. <laughs> Bir saattir öğrenci belgesi oluşturmaya çalışıyoruz. Çünkü aktif misiniz değil misiniz bakıyorlar. Sakın dolandırmaya çalışmayın, tamam mı? Bu arada biz çalışmadık tabii ki. Biz aktif öğrenciyiz değil mi?
Evet.
E-Devlet'e girdik. Sonra ne yaptı hayatım senin telefonun?
Ne bileyim ya, öğrenci belgesi oluşturmadan belge oluşturdu. Öyle. Al sağla sağla. Yolcu taşıma
Allah, böyle mi ilerliyormuş? Şu gelene biz mi bineceğiz?
Evet. Ya
Şey biraz ilginç oldu ama ben karşına mı geçtim? Hayatım bu niye böyle oldu? <laughs> Nasıl hissediyorsun bir dakika?
bir şey yok şu an. Çıkınca nasıl olacak acaba?
Arkadaşlar ooo bu tarafa baksana, çok iyi. Ormanın içinden geçecek bir de.
Dur bakayım. Açılıyor mu lan burası? Yok.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Biraz ürkütük, çok sallanıyor çünkü ama müthiş iyi.
Oha. <laughs> Ay korkutucu lan. Altına sıçayım.
<laughs>
<laughs> Ne?
Bir daha yapsana.
Hayır.
<laughs> Çok iyi, bir daha yap.
Oha yüksek ya.
Hayatım, biz buradan düşsek ölür müyüz?
Vallahi yüksek ya. Ya sus bir ya. Yüksek yüksek diyor bu da.
Ne oldu?
Allah Allah.
<laughs> Hani korkmuyordun.
Bir tık çekiniyorum.
Şimdi
Abi çok değişik ya.
size göstereceğim. Biraz korktum ben de ama.
Bayağı. Çok hareket etme de sen yine. Bunlar sağlamdır değil mi ya? <laughs> Neyle gidiyor ki acaba o? Neye bağlı? Sağlam bir şeye bağlı da. Şu ara, ara geçişlerde çok şey ya. Of çok yüksek lan.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ay bakamayacağım aşağı.
Sen niye... Bir şey söyleyeceğim. Niye sallanıyor?
Sallanıyor tabii canım, sallanacak da.
Sen niye karşıma geçtin, oturdun, yanımda oturmadın?
Yok orada oturuyordum.
Doğruyu söyle. Ağırlığı dengelemek için yaptın değil mi korkup?
Hayır hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Ya, orada oturuyordum zaten. Yavaş lan.
Sen normalde broşür okumazsın. Hiç ne oldu?
Hmm, yok okurum, kim diyor okumaz. Kabin gelme süresi on dokuz saniye. Seyahat süresi on dakika. Yes. Ya bir saatmiş gibi geldi bana nedense. Ne on dakikası?
Bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Azıcık bana bak, ne bileyim etrafa bak. Hep tepeye bakıyorsun ne zaman varacağız diye.
Etrafa bakıyorum zaten. Yo etrafa bakıyorum. Oha havuz mu var lan o şeyin tepesinde? Villanın şeyin otelin. Yok çatıymış. Abi niye kimse inmiyor, bir tek çıkıyoruz biz? Hareket etmiyor. Açılıyor mu bu? Vallahi açılıyor.
Ne yapıyorsun orada?
A few moments later.
Hayatım gel otur şuraya. <laughs>
Böyle şey daha güzel gözüküyor. Ay. Ay kalbim küçük atıyor. Havada durduk.
Sakin ol hayatım. Bilerek durdurmuşlardır.
Niye durduk bilmiyorum.
Şimdi devam ettireceklerdir.
Hadi biz yine iyiyiz. Aşağıdaki adam altına sıçıyordur şu an.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Bak herkes zaten durdu farkındaysan.
Yok ya sadece biz durduk.
<laughs> Hem korkuyor hem...
Yükseklik korkumuz var, ne yapalım?
Gel öpeyim bir tane.
Oo, o değil de tepeye çıktıkça soğuyor ama ha.
Arkadaşlar bayağı iyi duruyor.
Tamam iyi.
Neyse geldik. Şimdi bir de bunun geri dönüş turu var. Bu tarafa kayak pisti mi yapmışlar? O yüzden mi kar? <laughs> Tam düştü.
Bu tarafta var kayak pisti de. Gel bakalım çıkalım yukarı doğru. Ne var yukarıda?
Hadi çıkalım. Buradan çıkmayacağız mı hayatım?
Gel şuraya bakayım ya, merak ettim ya.
Tamam.
Burayı kapatmışlar gerçi de. Abi yapay şey ya.
He. Bayağı bildiğin yapay harbiden de.
Abi yapay yapmışlar. Gel çıkalım merdivenlerden.
Bayağı güzel ya. Arkadaşlar buraya tam kar yağdığında gelmek çok güzel olur herhalde ya.
Evet. Buraya gelmek bayağı iyi olur da.
Burasının bembeyaz olduğunu düşünsene. Çıkıyorsun o kadar ormanı, manzara full beyaz. İndiğimiz için çok mutlu. Çok. Ama bunu sizin yanınızda sorarsam asla kabul etmez. Birazcık korktu. Şu kadarcık. Değil mi hayatım?
Evet öyle. <laughs>
Bayağı bildiğin buraya A T V tesisi yapmışlar. Çok fazla var. Bir şey diyeyim mi? Ben hiç sürmedim.
Ben de sürmedim A T V.
Gerçekten mi?
Hmm, motor. Motor.
Bir erkeği doğal yaşam alanına, arabaların içine getirdim bilmeden.
Aa, ara... O zaman araba da çıkıyor buraya, araba. Araba değil, motor, şey A T V.
Buraya da böyle bir şey yapmışlar.
Ne lan bu? Parkur gibi de.
Ee, parkur işte. Hiç mi Survivor izlemedin ya?
Vallahi parkur. Gel deneyelim de ki.
<laughs> Girebiliyor muyuz?
Bak şuradan başlıyorsun, çıkış var. Buraya geliyorsun. Buraya geçiyorsun, buradan böyle böyle. Tamam, bitmemiş.
Evet, sana inanıyorum. Beni ikna ettin bu konuda.
Ama oda moda ev mev harbi güzel oluyor burada.
Çok güzel olmuş ya.
Kapatın lan şu kapıyı. Heh, kapanıyor. Başlıyor bizim mesai.
<laughs> Başladı bak camı silmeye. Hazırlıklar tamam.
Etrafımı görmem lazım.
Boş ver. Neticeyi düşün.
Hatice'ye değil, neticeye bakıyoruz.
Hatice kim ya?
Hatice kim?
Bir saniye.
Aa, bu ne? Oha, çok yüksek.
Ya benim boyum yetmiyor. Ben de görmek istiyorum.
Oh!
Benim boyum yetmiyor. Kameradan bakayım.
Şu an en tepe noktadayız.
<laughs> Çok komiksin ya.
Ya kapat şurayı ya. Otur. Otur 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 abi.
Bana emir verme.
Otur abi otur abi. Otur abi, sıkıntılı zamanlardayız.
Abi mi? Eyvah. Haremlik selamlık oturuyor. Neymiş? Düşmemesi için dengelemesi gerekiyormuş ağırlıkları.
Hmm. Öyle. Bak şimdi. Ne be? Ne gülüp duruyorsun?
Bu ne ya?
Oturuyorum işte.
İyi misin?
Emniyet kemeri yok, bir şey yok. Emniyet kemeri sağlam ya.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Allah! Kalkıyormuş lan bu.
Yapma yapma.
Şeymiş, kalkmıyormuş. Manzaraya bakacağım.
Sevgilinize gelmeyin.
Ee.
Al. Al buyur. Dönüyoruz. Bitti. Eğlendik. Bu kadardı. Eğlendik değil mi?
Yani sayılır.
Çok eğlendik. Ben çok eğlendim. Seni bilmem.
Biraz midem bulandı ama güzel.
Şimdi indik. Ee, arabaya bindik. Gidiyoruz. Mert Bey, ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Karaya bastığım için mutluyum. Sen kaç kat çalışıyorsun?
Birinin yanına geldik. Starbucks'ta çalışıyor. Dedik onun yanına uğrayalım.
Aracı ana vardı ya lan. Ha, on bir zaman.
Kendisi kuzenimiz, arkadaşımız, dostumuz.
Merhaba.
Aynı zamanda da <laughs> Tamam.
Sakın onu deme.
Ne buradan nasıl gidiyor?
Açı kötü biliyorum ama yemek yemeye geldik ve ben çok utanıyorum video çekmeye. Çünkü İskenderci'deyiz. Çok aç ve gerginler.
Yemek yedi ya, mutlu. Bu da mutlu. Bu daha da mutlu. Bu diğerinin yemeklerine de dadanıyor şu an.
Biber, biber yiyorum. Karışmayın bana.
Bu aile hep böyle arkadaşlar. TikTok'taki videolardan bilen varsa eğer, Mert de böyle önceden yemeğini bitirip sonra benimkileri de yiyor. Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Neye evet dedin az önce?
Dedim bir şeyler.
Çok. Dün gece hiç uyumadım Nilanka. Gerçek ismini sen mi söylersin yoksa ben mi söyleyeyim? Ümmü Gülsüm.
Evet olabilirim, ne var ya?
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi bay bay. Şimdi çıktık. Nil'i bıraktık. Ee, Mert beni bırakacak. Ondan sonra o da artık eve geçecek. Bugün bayağı eğlendiğimizi düşünüyorum. Güzel oldu. Ne zamandır aynen böyle yeni farklı bir aktivite yapmıyorduk.
Keyifliydi.
Artık bir dahaki videoda görüşürüz. Bugün bu kadar.
Görüşelim.
Öpüyorum. Kimle görüşüyorsun pardon?
Sıkı sıcak çak çiğnemesen ne güzel olacak.